Kadın emeğinin yoğun olduğu sağlık sektöründe bizim sağlık katan ellerimizin yüzde altmış beşi de kadın çalışanlarımızdan oluşuyor. Bu sebeple zorlu pandemi mücadelesinin ön saflarında da cesur, şefkatli ve işinin ehli kadınlarımız yer alıyor. Covid pozitif olduğunu kendi yaptığı testle öğrenen hemşirelerimize, virüsü yendiği anda yine virüsle savaşmaya devam eden doktorlarımıza, sağlıklı bir nefes için gece gündüz çaba harcayan sağlıkçılarımıza, Türkiye'ye sunduğumuz sağlık hizmetleri aksamasın diye insan kaynaklarından satın almaya, misafir hizmetlerinden tanıtım ve iletişime, finanstan kaliteye, üniversitemizden dijital dönüşüm ofisine, uluslararası hasta merkezinden call center'a kadar tüm departmanlardaki binlerce kadın çalışanımıza emekleri ve cesaretleriyle insanlığa umut olmayı başardıkları için yürekten teşekkür ediyoruz. Hayata sağlık, sağlığa değer katan kadın çalışanlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.